Merhaba, çocuklarımızın yeniden okula kavuşmuş olmaları gerçekten çok güzel. Birikim ailesinde olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Kıymetli evlatlarımız, değerli öğrencilerimiz, bizler sizleri Allah için çok seviyoruz. Sizler de birbirinizi Allah için sevin.
Merhaba, ben Necmettin. Uzun bir aradan sonra okula dönmek çok güzel. Geçen sene işlediğimiz beden derslerine bu yıl da devam edeceğiz. Yeni sporlar öğrenmek beni çok mutlu ediyor.
Merhaba, ben Enver. Okula döndüğüm için çok heyecanlıyım. Yaz tatilim çok güzeldi ama öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok özledim. Bu sene yüzme dersimiz var. Suya girmek için sabırsızlanıyorum.
Merhaba, ben İrem. Okuluma tekrar kavuştuğum için çok mutluyum. Arkadaşlarımla uzun zamandır görüşememiştim. Şimdi onlarla birlikte olmak gerçekten harika.
Merhaba, benim adım Nureniz Arınan. Okul başladığı için çok heyecanlıyım. Sınıfımı ve arkadaşlarımı çok özlemiştim. Bu yıl yüzme ve İngilizce haricinde Kur'an derslerimiz de var. Hepsini dört gözle bekliyorum.
Kıymetli velilerim, sevgili öğrenciler. Ben biyoloji öğretmeni Eda Uzun. Uzun bir aradan sonra öğrencilerime ve okuluma kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Okul bizim için sadece bir bina değil, aynı zamanda bir öğrenme ve gelişme ortamıdır.